Arkadaşlar merhabalar. Şehir dışı için, Kayseri dışı için ya da Kayseri'nin yakınlarında olmayanlar için Kocaeli'ye göndereceğimiz Haydar amcamızın kafesi bu. Demonte şekilde yapıyoruz. Geçen sene de demonte şekilde yapıyorduk şehir dışına. Yan tarafta vida yerlerimiz var. Arka tarafta vida yerimiz var. Ön tarafta 1, 2, 3, 4 tane vida yerimiz var. Bunları söktüğümüz zaman, vidaları söktüğümüz zaman çıtaları ben bilerek iç çıtalarını iki katı kullanıyorum ki şehir dışına gideceği zaman herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye. Ben kafesi şehir dışına göndermeden önce bütün her şeyini denerim. Şu an bu deneme aşamasında. Bakın cam kanalları tam oturmuş yerine. Cam kanalları buradan böyle hafif bir şekilde yüksek olması gerekiyor. Hatta ben buraya şöyle çizik atayım. Bu çizikler de olması gerekiyor. Bakın buraya da çizik attım. Bu çiziklerin görünmesi gerekiyor. Buradan da vidaları sallıyoruz. Yine cam tüp ısıtıcı kullandım. Bunun bir koruması var. Bakın şeyden bir koruma yaptık. Sacdan bir koruma yaptık. Bu şekilde. Yine aydınlatmamız LED aydınlatma ama 60 santim şey kullandık. Armatür kullandık. Yine suluğumuz çanak suluk. Bakın. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Üstünde koruması var. Civcivler üstüne çıktığı zaman suyun içine pisleyemiyor. Yan tarafta bunun vidası var. Vidalarından aşağı yukarı şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine taban ısıtmamız. Civcivler 10 günlük olana kadar biz taban ısıtmayı kullanıyoruz. Taban ısıtmayı söktüğümüzde bakın yine aynı diğer videoda da anlattığım gibi fişli bu. Bunu alta koydum. Fişinden şuradan çıkarttığımız zaman burada fiş yeri var. Yine burada dijital termostatımız var. Bakın. Sigortamız, kablolar böyle dışarıda durmasının sebebi demonte olduğundan dolayı. Yine sigortamız, aydınlatmayı açma kapatma bakın. Dijital termostatı açma kapatma. 28 ile 30 arasında ayarladım. Yine arka taraf açılabiliyor. 10 santim ayak var. 10 santim ızgara tava geliyor. Bakın ızgaramız çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde açılıyor. Kaplamız çok güzel bir şekilde açılıyor. Yine her tarafı kanallara geçme.
Kafesin üstünde ve altında destek çıtalar var. Biz bu kafesi paketleyeceğiz. Paketli bir şekilde göndereceğiz. Paket şöyle bir sorunla karşılaşırsanız eğer eksik malzeme, yerine oturmayan malzeme, çalışmayan malzeme, bu gibi şeylerde tekrar yardımcı oluyorum. Hani başımıza gelmiyor değil. Hani 100 kafeste bir tane, iki tane başımıza geliyor. Hani insan hali oluyor, olmuyor değil. Kırılabilir, başka bir şey olabilir. Ben tekrardan tedarik ederim o gibi şeyleri. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Bazı yerlere cam göndermiyorum. Camı da güzel bir şekilde, muhafazalı bir şekilde gönderiyorum. Cam ben alamam diyorlar. O cam alamam diyenleri ben buradan tedarik ediyorum. O şekilde gönderiyorum. Kafes benim çok hoşuma gitti. Hani ben kendim yaptım diye değil. Daha önceki yaptığım kafeslere nazaran biraz daha farklı. Bir 5 santim daha yükselttik. Bu civcivler açısından biraz daha kullanım açısından olsun, civcivler açısından olsun biraz daha nefes alır şekilde oldu. Kontradan yapılma, altı, üstü, yanları bütün kontradan yapılma. Kontra dediğim malzeme safi bir ağaçtır. Ağaçtan yapılmadır. Bu suya karşı en dayanıklı olan ahşap malzemedir. Ben yıkıyorum. Kendi kafeslerim de var. Yıkamasını yapıyorum. Ama vernik atarsanız 5 senede bir vernik atın. 20 yıl, 30 yıl kullanın şu kafesi. Hani hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. 5 senede bir vernik attığınızda kafes çok güzel bir şekilde kullanılır. Düşünürseniz her türlü yardımcı olurum. Bakın menteşeler içeride. Bütün her yeri frezelenmiş. Bakın köşelerde gönye burunlar var. Bunlar hep uğraştır. Bunlar hep el emeğidir. Bunlar hep işçiliktir. Bakın buralarda da gönye burun var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Alan amcamıza, Haydar amcamıza da hayırlı olsun. Güle güle kullansın.